Kanal D ekranlarında on yedinci sezonuna başlayacak olan Arka Sokaklar'da beklenmedik bir ayrılık gerçekleşti. Şevket Çoruh yeni sezonda isminin geçmesine rağmen beklenmedik kararla diziden ayrıldığını duyurdu. Sevenleri ayrılığın nedenini araştırmaya başladı. Peki Şevket Çoruh Arka Sokaklar'dan neden ayrıldı? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Televizyon ekranlarının en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'da yine bir veda yaşandı. on altı sezondur Kanal D ekranlarında izleyicisiyle buluşan dizinin pek çok başrolü bunca zaman üstüne diziden ayrılık kararlarını teker teker duyuruyor. Son olarak ilk bölümden itibaren Mesut Komiser rolüyle karşımıza çıkan Şevket Çoruh, sosyal medya hesabından yayınladığı yazıyla Arka Sokaklar'dan ayrıldığını duyurdu. Çoruh vedasına on altı sezon altı yüz otuz iki bölüm boyunca Arka Sokaklar'da koştum, kaçtım, kovaladım diyerek başladı. Mesut'la son dakikaya kadar ter döktüm. Bugün bu yolun sonundayım. Başta yapımcımız Sayın Türker İnanoğlu'na, yıllarca omuz omuza çalıştığım kamera önü ve arkasındaki ekibimize, yayında ve yapımda emeği geçen herkese ve ekranda binlerce saat göz göze baktığımız seyircimize teşekkürler. Uzaktan görenler Mesut sanıyor, bir Şevket'e döndü benim hayatım. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.